Merhaba değerli üreticilerimiz. Mamak İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak iki bin yirmi dört yılı eğitim faaliyetlerimiz kapsamında bugünkü konumuz tarla faresi. Bildiğiniz üzere kış aylarının daha da ılıman geçmesi nedeniyle normalde kış uykusunda olması gereken bu canlılar daha erken uyanıyorlar. Uyandıklarında da aç oldukları için besin arayışı içine giriyorlar. Hububat başta olmak üzere bütün tarımsal ürünlerde beslenebilmeleri ve üreme faaliyetlerinin çok yüksek olması nedeniyle mücadele yapılmadığı takdirde çok yüksek oranlarda verim kaybına sebep olabiliyorlar. Biz öncelikli olarak mücadelede kültürel önlemleri öneriyoruz. Burada derin tarla sürümü, tarla temizliği, münavebe, su altında bırakma gibi yöntemlere başvuruyoruz. Bunun yanında arazide yırtıcı kuşlar, tilki, kedi, yılan gibi doğal düşmanların da bulunması çok önemli. Tüm bunları uyguladıktan sonra arazide hala yirmi beş metrekare alanda beş aktif deliğe rastladığımız durumda son olarak kimyasal mücadeleyi yapıyoruz. Kimyasal mücadelede zehirli yemleri kullanıyoruz. Ee, üreticilerimizin zehirli yemleri uygularken, e, belli başlı noktalara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bunlardan başlıcası üreticilerin bu yemleri araziye serpiştirir gibi değil, doğru deliği tespit ederek uygulamaları. E, bu deliği nasıl tespit edeceğiz? Burada önemli olan farelerin üç delik oluşturduğunu bilmemiz. Bunlardan ilki, e, toprak yığınlarını dışarı attıkları harfiyat delikleri, ikinci olarak dışkılarını görebileceğimiz dışkılama delikleri, üçüncü ve son olarak da bizim mücadeleye uygulayacağımız beslenme artıklarını görebildiğimiz beslenme delikleri. Beslenme deliğini tespit ettikten sonra üreticilerimiz kesinlikle el değirmeden bir plastik eldiven veya bir plastik kaşık yardımıyla beş altı adeti geçmeyecek şekilde zehirli yemleri beslenme deliğine bırakmalılar. Kimyasal mücadeleyi uyguladıktan sonra üreticilerimizin, e, tarlada ölmüş fareleri toplayıp gömmeleri çok önemli. İhtiyaç duyduğunuz zehirli yemi İlçe Tarım Müdürlüğümüzden temin edebilir. Karşılaştığınız sorunlarla ilgili İlçe Tarım Müdürlüğümüzle iletişime geçebilirsiniz. iki bin yirmi dört üretim sezonunun tüm üreticilerimize, e, hayırlı ve bereketli olmasını diliyoruz.